Bugün arkadaşlar 3. kumanda problemimizi çözeceğiz. Sorumuz şöyle. 3 fazlı 2 motor aşağıda belirtilen şekilde çalışacaktır. Buna uygun devrenin kumanda ve güç devre şemasını Amerikan normu ile çiziniz. Start'a basıldığında birinci motor çalışacaktır. Stop'a basıldığında ise birinci motor duracak, ikinci motor çalışmaya başlayacaktır. İkinci motor 10 saniye çalışıp kendiliğinden duracaktır. Şimdi programımızı açalım arkadaşlar. Programımızı açtık. Buradan pencereden kütüphanemizi çağırıyoruz arkadaşlar. Kütüphanemizden güç kaynakları enerjimizi alalım. Fazımızı ve nötrümüzü şu şekilde aldık. Fazımızı da aldık arkadaşlar. Şimdi sorumuz neydi? 3 fazlı 2 motor. 2 motordan bahsettiği için arkadaşlar en az 2 tane kontaktörümüz olmalı. Birinci motorumuzun kontaktörü, ikinci motorumuzun kontaktörü. Üzerlerine isimlerini yazalım arkadaşlar. Şimdi kontaktörlerimizi aldık. Stop ve start butonlarımızı alıyoruz. Stop, start butonumuzu aldık. Stop butonumuzu alıyoruz. Önce stop butonumuz gelir arkadaşlar. Stop butonumuzu bağlıyoruz. Sonra start butonumuzu bağlıyoruz arkadaşlar. Şuna stop yazıyoruz. Bu da bizim start butonumuz. Yazdık arkadaşlar. Şimdi birinci motorumuzun kontaktörünü bağlıyoruz. Nötrümüzü de bağlıyoruz. Şu an motorumuzun kontaktörü hazır arkadaşlar. Şimdi butona bastığım zaman kontaktör çeker. Motor çalışır. Elimizi bıraktığımız zaman durur. Burada mühürleme yapmamız lazım. Bir tane açık kontak alıyoruz. Mühürleme neydi? Start butonuna bir açık kontağı paralel bağlıyoruz. Start butonunda elimizi çektiğimizde bu kontak kapandığından dolayı kontağın üzerinden enerji beslemesi devam eder. Bunu arkadaşlar birinci motorumuz sürekli çalışacağı için kontaktörümüzün kontağını ekledik. Start'a bastık. Motor çalıştı. M1 kontaktörü çekti. Motor çalışmaya başladı. Burayı kapattı. Elimizi çektiğimizde buradan besliyor. Şimdi sorumuzun devamı neydi? Bu stop butonuna bastığımız zaman Birinci motor duracak. İkinci motor çalışmaya devam edecek. Burada arkadaşlar yardımcı bir kontaktöre veya röleye ihtiyacımız var. Biz kontaktörümüze herhangi bir isim verebiliriz. A ismini verdik buna. Bunların nötrlerini de bağlayalım arkadaşlar. Şimdi diğer taraflarını yapacağız. Sonra bakacağız oldu mu, olmadıysa tekrar değişikliklere devam edeceğiz. Şimdi zaman rölesine ihtiyacımız vardı. Zaman rölesini de aldık arkadaşlar. Çünkü 10 saniye sonra duracaktı bu ikinci motor. Dolayısıyla 10 saniyemizde yazdık. Şu an elemanlarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Devremize devam ediyoruz. Şimdi eğer stop butonuna bastıktan sonra bu motor durup diğeri çalışacaktı arkadaşlar. Biz enerjiyi stop butonundan önce alacağız. Şimdi biz start butonuna bastığımız zaman M1 kontaktörü çekip motor çalışınca bu anında enerjili olması gerekiyor ki burayı A üzerinden beslemesini yapacağız. O zaman bir adet açık kontak alıyoruz arkadaşlar. Açık kontak alıyoruz. Bu M1'in açık kontağı olacak. Çünkü bu şeyi beslemiş olacak arkadaşlar. Şimdi buradan şuradan alacağız. Stop'tan önce alacağız bunu. Şimdi enerji butona bastığımız zaman M1 çeker, mühürler, burayı kapatır, A çalışır. Yalnız M1 durduğu zaman A durur. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Biz bu A'yı mühürlememiz gerekiyor. Mühürlememizi de yapıyoruz şu şekilde arkadaşlar. Buna biz A dememiz lazım. Çünkü M1 devreden çıktığı zaman A'nın çıkmaması gerekiyor. Şimdi butona bastık. M1 çalıştı, kapattı, mühürledi ve şu an A çalışıyor arkadaşlar. Biz stop butonuna bastığımız zaman M2'nin çalışabilmesi için arkadaşlar bunu böyle direkt bağlarsak şu an çalışır. O yüzden araya bizim A'nın açık kontağını koymamız gerekiyor. A'nın açık kontağını şu şekilde arkadaşlar ekliyoruz buraya. Ekledik. Şimdi şöyle yazarsak biz buna A'nın açık kontağını ne oldu? A çekerse A, M start'a bastığında A da çekiyor. M2 de çalışır aynı anda. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? İşte böyle bu devreler böyle deneme yanılma yoluyla her seferinde çalıştırırız. Olmadıysa yanlışlar düzeltir devam ederiz. Biz buraya bir tane kapalı kontak kullanmamız gerekiyor. Çünkü M1 çalıştığında A'nın M2'nin çalışmaması gerekiyor. O zaman biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Kapalı kontak koyuyoruz ki diğeri çalışmasını istemediğimiz yerde seri olarak kapalı kontak koyuyoruz. Biz buna M1 diyoruz. Şimdi butona bastığımız zaman M1 çalışır.
Burayı mühürler arkadaşlar ve şu an A'da çalışır. Burayı açtığı için M2 çalışmayacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapacağız biz? M1 çalışmayacağı için M1 açık kapalı kontağını açacağından M2 çalışmayacaktır. Şu an sistemimiz hazır. Zaman rölemize geçelim. 10 saniye sonra duracaktı arkadaşlar. Şimdi zaman rölemizi de buraya taktık. Şimdi bir çalıştıralım bakalım oldu mu, olmadıysa eksiklerimizi gidereceğiz. Bastık butona. Çalıştır butonumuza. Şimdi start'a basıyoruz arkadaşlar. Bakın M1 çalıştı ve burayı açtığı için bakın M2 çalışmıyor şu an. A da enerjilendi. Biz stop'a bastığımız zaman bakın M2 çalıştı. Ancak zaman rölemiz saymaya başladı. Ancak gördüğünüz gibi olmayacak. Çünkü biz zaman rölesinin kontağını kullanmadık. Şimdi kontağını koyalım arkadaşlar. Kontağı, zaman rölesinin kontağına bir tane kapalı kontak alıyoruz arkadaşlar. Ve biz buna TR yazıyoruz. TR yazıyoruz. Yazdık. Şimdi biz zaman rölesinin kontağını buraya koyarsak yine olmaz arkadaşlar. Çünkü A'nın durması gerekiyor. O zaman zaman rölesinin kapalı kontağını buraya koyacağız arkadaşlar. Şimdi zaman rölesinin kapalı kontağını da yerleştirdik. Şimdi tekrar devremizi deniyoruz. Bastık. Start'a bastık. Bakın M1 çalıştı. A enerjili olarak şu an hazır bekliyor. M2 çalışmadı çünkü burada M1'in durması gerekiyor. Burayı kapatması gerekiyor. Biz stop'a bastığımız zaman bakın burayı kapattığı için buradan şu an M2 motorumuz çalışıyor. Zaman rölemiz saymaya başladı. Ve 10 saniye sonra sistemin enerjisini kesti. Şu an devremiz oldu arkadaşlar. Şimdi güç devresini geçelim. Güç devresinde iki tane güç kaynağına ihtiyacımız var. 2 adet normalde açık kontak almamız gerekiyor arkadaşlar. Yani her motora bir tane açık kontak almamız gerekiyor arkadaşlar. Sağ tıklayıp de çeviriyoruz biz bunları. Yine asenkron motorlardan arkadaşlar iki tane motor almamız gerekiyor. Motor 1, motor 2. Motorlarımızı aldık arkadaşlar. Şuraya motor 1 yazıyoruz. Buna da motor 2 diyoruz arkadaşlar. Şu kontağımız M1'de arkadaşlar. Üçlü kontağımız ismini yazıyoruz. Bu kontağımız M2'de arkadaşlar. Onun da ismini yazıyoruz. Şu an devremizin diğer bağlantılarını tamamlayıp çalıştıracağız arkadaşlar. Şu şekilde bağlantılarımıza geçiyoruz.
Evet, birinci motorumuzun bağlantılarını bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci motorumuzun bağlantılarını tamamlıyoruz. Şu şekilde diğer fazları da takıyoruz şu şekilde. Taktık arkadaşlar. Şu an bir enerji verelim bakalım. Çalıştır düğmesine basıyoruz programımızın. Şimdi start'a bastığımızda birinci motor hemen çalışacak. Daha sonra biz durduracağız birinci motoru. İkinci motor çalışmaya başlayacak ve ayarlanan süre sonunda duracak. Devremiz böyleydi. Start'a bastık. Bakın birinci motor çalışmaya başladı şu an. Ne zamana kadar? Biz ne zaman stop'a basarsak. Şimdi stop'umuza basıyoruz arkadaşlar. Bakın şu an ikinci motor çalışmaya başladı. Zaman rölemiz de saymaya başladı. 10 saniye sonra zaman rölesi şuradaki kontağını açacağından ikinci motor duracak. Gördüğünüz gibi motorumuz durdu. Tekrar çalıştıralım arkadaşlar. Start'a bastık. Birinci motor çalıştı. Çalışmasına devam ediyor. Biz stop butonuna bastığımız zaman ikinci motor çalıştı ve zaman rölesi saymaya başladı. Ayarlanan süre sonunda zaman rölemiz burayı açtı ve motorumuz gördüğünüz gibi durdu. Devrenin çalışması bu şekilde arkadaşlar.